Erhan? Oğlum kapıyı çalmadan mı gidiyordun?
Baba
Hadi gir içeri. Ben olanları biliyorum. Hadi gel. Hadi. Gel. Bir çay koyayım ben.
Baba hiç zahmet etme. Zaten içim almaz. Ben Elif'e ulaşamayınca aslında...
Hadi geç. Geç otur. Geliyorum. Otur oğlum. Otur. Bak evladım. Ben çuvaldızı önce kendi kızıma batırırım ama... yani bu konuda Elif haklı.
Haklı baba, hem de çok haklı. Yani ben o kadar çaresiz kalmasam böyle bir şey yapmazdım baba. Konu ev olunca...
Ev mi? Bir dakika, bir dakika. Ne evi?
Ben geldim. Ne işin var senin burada?
Allah Allah. Kızım o ne biçim soru? İnsan müstakbel kocasına ne işin var diye sorar mı ya?
Yo yo baba, hiç önemli değil ki.
Gelsene sen benimle biraz.
Aşkım Burhan Baba ev meselesini biliyor mu?
Ha biliyor. Bilsin de kalpten gitsin adamcağız, değil mi?
Bana her şeyi biliyorum dedi sevgilim. Ne söyledi sen Burhan Baba?
Antalya'da kıskançlık yüzünden kavga ettik dedim Erhan. Oldu mu?
Kredinin 6 aylık kısmını ben kapattım aşkım.
6 aylık kısmını kapatmış. Alkış mı istiyorsun? Bilmiyorum sanki nasıl kapattığını.
Sevgilim lütfen ama ya.
Nasıldı bari? Hı? Güzel miydi? Teklif benim gözümün önünde oldu sonuçta, detayları bilmek hakkım. Anlatsana.
Hiçbir şey olmadı ki.
Ne demek hiçbir şey olmadı? Ne yaptınız o zaman 3 gün boyunca o kadınla?
Düşündüğün gibi hiçbir şey yaşamadık biz Elif.
Ben de buna inanacak kadar aptalım değil mi Erhan?
Yemin ederim yaşamadık Elif. Senin aklından ne geçiyor bilmiyorum ama biz Sibel Hanım'la en ufak bir şey şimdiye kadar yaşamadık. Bundan sonra da yaşamayacağız zaten Elif. Sibel Hanım'la aramda hiçbir şey geçmedi.
Peki o zaman neden? Neden? Söyle neden anlamıyorum.
Aşkım neden diye sorma, sadece inan. Sibel Hanım'la aramda en ufak bir şey geçmedi, geçemez bundan sonra da sevgilim.
Akşam yemeğe kalıyorsun değil mi oğlum?
Sibel Koraslan'ın hiçbir yerde yayınlanmayan kaçamak görüntüleri ilk defa bizim programımızda. Sibel Koraslan'ın yanındaki gizemli erkek kim?
Erhan, oğlum kanal değiştirirken tesadüfen gördüm.
Sibel Hanım'ın hakkında çıkan bu iddialara ne cevap vereceğini merakla bekliyoruz.
Bu hanım kız senin patronun değil mi?
Evet öyle Burhan Baba.
E sevgilisi mi varmış ne? Allah Allah, varsa var. Nedir yani bu kadar tatavaya gerek var mı? Genç insanlar kime ne?
Burhan Baba saat geç oldu. Sabahta toplantım var benim. İzninle çıkabilir miyim baba?
Ya oğlum izin ne demek? Burası senin evin. İstediğin saatte girersin, istediğin saatte çıkarsın.
Sağ ol baba, iyi akşamlar.
Ama bir kahve içmeden de olmaz değil mi? Kızım hadi bakayım. Müstakbel kocanla babana senin o güzel acı kahvenden bir tane. Hadi bir zahmet.
Tamam babacığım. Rezil olduk, farkında mısın?
Kim olduğum belli olmuyor ama ben konuşacağım Sibel Hanım'la, biliyorum onu.
Hala Sibel Hanım'la konuşacağım diyor ya. Sen beni delirtmek mi istiyorsun? Kim çekti o fotoğrafı?
Ne bileyim ben sevgilim ya. Kadının düşmanları falan var herhalde.
Eğer o teklifi kabul etmeseydin bunların hiçbiri olmayacaktı. Ya babam anlasaydı o televizyondakinin sen olduğunu?
İyi de o teklifi kabul etmeseydim zaten. Biz biraz önce içeride yemek yiyip televizyon izliyor olmazdık Elif. Bu ev olmazdı çünkü.
Hepsi o kadının yüzünden.
Ben hatayı en başta yaptım Elif, tamam mı? En başta ben çok büyük bir hata yaptım. Ama önemli olan bundan sonra bizim önümüze bakmamız. Kaldığımız yerden hayatımıza devam edebiliyor olmamız Elif. Düğün için verdiğim kapora hala duruyor. Her şeyimiz hazır Elif. Tek yapmamız gereken düğün.
Bilmiyorum Erhan. Hala orada çalışıyorsun. O kadının senin sürekli etrafında olduğunu bilmek bana ne hissettiriyor hiç düşünmüyor musun? Ben bütün bu olanları nasıl unutayım ki? Ayrıl o zaman işte.
Aşkım, ikimiz için de çok zor bu durum biliyorum ama 3 ay bana zaman tanı ne olur. Sibel Hanım'la ben bağımı 3 ay sonra kopartabileceğim.
Orada olduğun sürece ben yokum Erhan.
Ne demek bu Elif, ne demek istiyorsun? Sen benim içinde bulunduğum durumu anlayamıyor musun?
Belki ikimizin de birbirini anlamak için biraz zamana ihtiyacı vardır.
Elif.
İyi geceler.
Sibel Hanım.
Senin ne işin var burada? Hem sen benim evimin yerini nereden biliyorsun?
Nasıl yani? Bu evin kirasını ben ödüyorum. Finans departmanında çalışıyorum. İsmim Erhan Yıldırım. Unuttunuz mu beni?
Ne istiyorsun?
Olanlar aramızda kalacak demiştiniz. Ne oluyor?
Bunları konuşacak durumda değil.
Bana bir açıklama yapmaya mecbursun.
Kolumu bırak.
Kim çekti o fotoğrafları? Kim sızdırdı basına? Söyle.
Bilmiyorum.
Peki fotoğrafları çeken kişi diğer şeyleri de görmüş olabilir mi?
Bilmiyorum dedim sana.
Bakın. Ben nişanlımı çok seviyorum. Ve onu yeniden kazanmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. O teklifinizin hayatımın içine etmesine izin vermeyeceğim. Bilin. Lütfen.
Bugüne kadar şerefime leke sürecek hiçbir şey yapmadın ama sen bu saatten sonra benim başım öne eğdin.
Ben nişanlımı çok seviyorum ve onu yeniden kazanmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. O teklifinizin hayatımın içine etmesine izin vermeyeceğim.
Efendim?
Abla, ablacığım nasılsın, iyi misin? Duydum haberleri.
İyiyim. İyiyim. Sen bunları kafana takma ya. Sen nasılsın?
Babam sana bir şey yaptı mı?
Babam, klasik babam işte. Ne sever de kızar da. Sen bunları düşünmesene.
Aldım ben biletimi. Bu akşam çıkıyorum yola. Yanında olacağım abla. Sakın bırakma kendini.
Tamam canım.
Ya neredesin Sibel ya? Geceden beri arıyorum seni. Niye açmıyorsun telefonunu?
Telefonumu sessize almıştım.
İyi halt ettin. Zaten acil bir doğum çıktı, bırakıp gelemedim de. Ya öldüm öldüm dirildim. Şu haline bak. Berbat görünüyorsun. Sen bir şey yedin mi?
Yok, iştahım yok.
Gel hadi yiyeceksin bir şeyler.
Ya canım istemiyor.
İştahlanalım hadi. Hadi yiyeceksin. Hepsi bitecek, itiraz istemiyorum.
Yiyene kadar böyle bakacak mısın bana?
Evet bakacağım hadi. E hadi anlatmayacak mısın? Mesela yanındaki adamın kim olduğuyla başlayabilirsin. Bir adı vardır herhalde.
Erhan.
Peki kim bu Erhan? Vay be, yani bu kadarını senden bile beklemezdim Sibel. Gerçekten herkesin kendinin bile bilmediği bir arka bahçesi varmış.
Ben neyi anlayamıyorum biliyor musun? Yani bu haberi öğrendikten sonra, yani çocuk sahibi olamayabileceğimi öğrendikten sonra böyle sanki bütün mantığım kapı dışarı çıkmış gibi hissediyorum.
Evet, bu yaşananlar biraz garip. Ama senin durumunu düşününce çok da anormal değil. Ya sen senelerce duygularını bastırdın. Şimdi böyle travmatik bir gerçekle karşılaşınca da her şey su üstüne çıkmış oldu. Hem teklifini kabul edip etmemek de o adamın inisiyatifindeymiş.
Erhan'ım.
Pardon, Erhan'ın. Peki siz ne yaşadınız? Daha konuşmaya hazır değilsin, anlaşıldı. Ya benim anlamadığım bir şey var. Neden bu adam? Yani sana böyle bir teklif yaptıracak kadar ne özelliği var ki bu adamın?
Birine benzettim herhalde. Yani o duruşu, o dürüstlüğü.
Ne bileyim, böyle hayatı ciddiye almıyormuş gibi duruyor ama aslında her şey onun kontrolü altında.
Kime benzettin?
Babama. Eski hallerine yani.
Sibel Hanım acil durum. Ne zaman gelirsiniz?
Fotoğrafları gördün değil mi?
Görmez olur muyum? Sosyal medya çalkalanıyor.
Evet o.
3 gün hem de.
Sibel Hanım böyle bir şey yapar mı?
O değil ki.
Adam kim?
Hadi işinize.
Tamam efendim.
Olaylar büyük patlayacak ama.
Muhtemelen. İşinize.
Tabii efendim. Pardon efendim.
Hadi gel gel.
Hadi geç geç.
Bu sefer büyük patladı Buzlar Kraliçesi. Daha da kendine gelemez. Acaba yanındaki adam kimdi?
Ne bileyim ben Samet, bana niye soruyorsun oğlum? İşim başımdan aşkın.
Yani kimse Allah büyük sabır versin.
Biliyordum ben başkası olduğunu. Özür dilemek istersen hallederiz. Yeni bir başlangıç yapabiliriz.
Sen yaptın değil mi?
Neyi ben yapmışım?
O fotoğrafları basına sızdıran sensin.
Bebeğim. Tamam, hakkını vereyim, güzel kadınsın. Hani akıllı da kadınsın ama abartmayalım istersen.
Neden inanayım sana? Antalya'ya kadar peşimden gelmedin mi sen?
Oteline sor istersen. 518 numaralı odada kaldım, sabah da çıkış yaptım.
Soracağım. Bir daha da etrafımda dolanma.
Hadi ya, öyle mi dersin? Tahir Bey sinirlenmiştir muhtemelen biraz. Bence bana ihtiyacın olacak.
Hiç sanmıyorum.
Haber bekliyorum senden. Gecikirsen fikrim değişebilir, bilgine. Yalvara yalvara geleceksin ya.
Ne durumdayız?
Telefonlar susmadı. Ay nazar değdi vallahi ya.
Aman canım, magazin bu. 2 gün konuşulur, sonra başka bir olay patlar, unutulur.
Lansman gecesi 518 numaralı odada kim kalmış onu bir öğrensene bana.
Tamam, bir sorayım.
Bir şey mi biliyorsun?
Ya emin değilim.
Zafer Engin diye biri. O kadar sarhoşmuş ki komiler anca odaya kadar taşımışlar.
Ya kim yapmış olabilir ki bunu? Neden böyle bir şey yapsınlar?
Benim bir fikrim var aslında ama...
Benim de. Ayşin.
Ayşin mi?
Evet. Yani dijitalle anlaşmasının feshedilmesini sindirememiş olabilir.
Ben sabah bütün magazinci arkadaşlarımı aradım. Kaynakları hakkında ser verip sır vermiyorlar. Yani bu da birini korudukları anlamına geliyor.
Magazinel birine.
Bu da Ayşin oluyor.
Efendim? Kim? Tamam, ben bir sorayım. Tamam, teşekkürler. Sibel Hanım, Elif diye biri gelmiş, sizinle görüşmek istiyormuş.
Elif mi?
Bu finanstan Erhan Bey'in arkadaşı mıymış, neymiş? Müsait olmadığınızı söyleyebilirim isterseniz.
Yok, toplantı odasına getir. Ben hemen geliyorum.
Tamam.
Sibel Hanım, konuşabilir miyiz?
Sonra konuşalım olur mu?
Sibel Hanım, fotoğrafı kim çektiyse onu bulmamız...
Ya biraz sessiz ol.
Sibel Hanım tamam da eğer o adamı bulmazsak herkes her şeyi öğrenecek.
Tamam, sonra konuşuruz dedim. Buyurun. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Siz önce kendinize yardımcı olun. Maskeniz düştü. Herkes gerçek yüzünüzü gördü artık. Yanınızdakinin Erhan olduğunu sadece üçümüz biliyoruz. Şimdilik.
Bunları söylemek için mi buraya kadar zahmet ettiniz?
Daha fazla kendinizi rezil etmeyin diye geldim. Gizli kalsın diye o kadar uğraştınız ama daha ilk günden patladı.
Başka? Yani söyleyecek başka bir şeyiniz yoksa benim bir toplantım var da.
Var.
Sen benim hayallerimi, umutlarımı çaldın. Ama bana yaşattıklarını yaşamadan bu dünyadan gitmek yok. Seninle çok fena uğraşacağım. Bunlar daha iyi günlerin.
Elinizden geleni yapın.
Hiç şüpheniz olmasın Sibel Hanım. Pardon, şunu açar mısınız?
Tabii buyurun.
Ay. Çok pardon. Kusura bakmayın. Benim hatam.
İyi misiniz?
İyiyim. Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler. Merhabalar. Az önce şurada duran beyefendi kimdi? Genç olan. Çok tanıdık geldi de.
Tuncay Bey mi diyorsunuz?
Evet, Tuncay Bey'di galiba ismi.
Tahir Bey'in oğlu. Az önce çarpıştığınız beyefendinin yani şirket sahibi.
Az önce çarpıştığım beyefendi şirketin sahibi mi?
Evet, Tahir Bey.
Peki Sibel Hanım kim?
Tahir Bey'in kızı Tuncay Bey'in kız kardeşi. Siz iş başvurusunda mı bulundunuz?
Öyle denebilir. Teşekkür ederim.
Gel.
Nasılsın güzelim?
Durumlar pek parlak değil. Babam nasıl?
Vallahi nasıl olduğunu bilmiyorum. Erkenden gelmiş şirkete. Gergin. Sibel ne diyeceğim? Kimdi o adam? Yoksa odanda beklediğin herif mi?
Ya bunu mu merak ediyorsun abi? O fotoğrafları basına kimin sızdırdığını değil de o adamın kim olduğunu mu merak ediyorsun? Biri beni takip etmiş ya. Bunun hiçbir önemi yok mu?
Güneşe doğru uçan kanatlarının yanmasını göze almıştır sevgili kardeşim.
Bu ne demek şimdi?
Ne demek mi? Sibel bir düşün. Yükseklerde bir düşmanın olmamasını beklemiyorsun değil mi?
Ben biraz hava alacağım ya.
Hay hay. Unutma söylediklerimi.
Sibel Hanım konuşabilir miyiz artık? İyi misiniz? Acıyor mu?
Daha iyi günlerim olmuştu.
Buz getireyim size biraz.
Yok yok, gerek yok. Ne oldu?
Tamam sen bilir yani siz bilirsiniz. Bu fotoğraf mevzu Sibel Hanım.
Kim olduğunu öğreneceğim ben.
Yahu bu durum sizi etkilediği gibi beni de etkiliyor. Bunun farkında mısınız?
Gayet farkındayım.
O zaman?
O zaman biraz sabırlı olacaksın ve kim olduğunu öğreneceğim.
Ya tamam da bütün kaderimi sizin elinize bırakmamı istiyorsunuz. Böyle mümkün değil böyle bir şey. Sibel Hanım. Sibel Hanım. Allah Allah. Allah Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.